Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikte Null's Brawl'un ikinci bölümüyle karşınızdayız. Arkadaşlar bugün e, son bir karakterim kaldı arkadaşlar. E, bugün Chester alacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dün en son Squeak'te kalmıştık ama e, bugün Chester alacağız arkadaşlar. E, Ama ondan önce like atıp abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, hemen geçiyoruz. Hemen şöyle Chester'larımızı kredilerini toplayalım. Yandan kroma kredilerimizi de toplayalım. Şuradaki rozet paketlerini de alalım. Alırsak iki yüz yetmiş iki kredi veriyor. Arkadaşlar yetmezse de yolu yenileyeceğim. Evet. Bugün Chester alacağız hocam. Bitti sandım Brawl Pass. Ama Magma Man'de bitecek. Bu arada savaşçımızı da yükseltebileceğimiz kadar yükselteceğiz. Şu anda full level. Aa, beş bine kadar yükseltseydik. beş bine kadar yükseltebilseydik şu an çok iyi olurdu. Ben bu arada bunları yaparken siz de abone olup like atmayı unutmayın. Evet, yeni savaşçı Chester alacağız bugün arkadaşlar. Aslında ben almayı düşünüyordum arkadaşlar ama e, videoda alayım dedim. Çünkü çok özel bir karakter. Çok güçlü. Çok yeni yeni geldiği için yeni savaşçı Chester alacağız bugün. Abi Chester bizi bekle.
Teamwork makes the dream work.
Arkadaşlar ben bunu yenileyip geliyorum. Arkadaşlar ben bunu yenileyip geliyorum. Evet arkadaşlar, e, oyunu yeniledim. Oyundan çıkıp girmek zorunda kaldım arkadaşlar. Çünkü e, aslında e, savaş aslında e, oynasam aslında oynayınca da e, Brawl Pass yenileniyor. Ama <coughs> Ama arkadaşlar oynayınca da oyundan çıkınca da size hemen veriyor. O yüzden ben de oyundan çıkıp girdim. Neyse. Şunları alalım arkadaşlar. Kroma kredilerimizi de bir yandan alalım. Bu arada kroma kredilerimizi de harcayacağız arkadaşlar. Ben harcayasım gelmemişti dün. Evet. Geliyor mu Chester'ımız? Hadi bakayım hocam. Bu arada Chester deneyeceğiz. Chester da deneyeceğiz bu arada arkadaşlar. Ay, yanlışlıkla altını aldım. Chester'ı da yükselteceğiz arkadaşlar ve Chester'ımızı aldık. Chester aldık hocam. Son karakterimiz Chester. Arkadaşlar. Ve burada bin dokuz yüz kredi var. Bununla da bir bastır almamız mıyız abi? Geliyor bastırımız abi. Buradan da bastır geliyor hocam. Hocam bastır geldi.
Enjoy the show.
Evet hocam geldi bastırımız buradan da. Neyse arkadaşlar. Ee, bu arada şöhrete başladık. Dur şöhrete bir basalım. Tamam. Böyle bir şeymiş. Arkadaşlarınıza bu arada gösterebilirsiniz şöhretinizi. Neyse arkadaşlar almaya devam edelim. Biz şöhreti dolduralım. Tamam. Şöyle verelim arkadaşlar. Bu arada şöhret satın alabiliyoruz ama şöhreti şöhreti yüz şöhret verir. yüz kroma kredisi verdiğimizde size bize iki yüz şöhret veriyor. Ama bunu fakat yapmamız için arkadaşlar bütün karakterleri almamız lazım. Yani oyundaki bütün karakterleri almamız lazım. Aa, şuradan da verelim.
Neyse arkadaşlar ben buradakilerin hepsini toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar denedim. Şimdi yeni karakter Chester'ı deneyeceğiz. Önce karakteri sonra Chester'ı. Önce bir yükseltelim. beş farklı özelliği var. Şöyle yükseltelim arkadaşlar. Yeter herhalde yani. Arkadaşlar ben buraları bir geçip geliyorum. Arkadaşlar yükselttim Chester'ı. Ee, şunu aksesuarlarını da alalım. Gelsin aksesuarlar. Arkadaşlar e, hangisi daha iyi ben bilmiyorum da bu aksesuarların hepsini sırayla deneyeceğiz. Zaten iki tane iki savaş yapacağız Chester'la. Abi yine mi ya? Bak bizi engellemeye çalışma. Neyse arkadaşlar ben bunları bir komple yükseltip geleyim. Evet arkadaşlar komple yükselttim. Şöyle açıyorum. Şöyle yıldız güçlerini de alalım arkadaşlar. Çabuk olalım. Çünkü daha videonun yedinci dakikasındayız. Arkadaşlar daha neyse aldık. Çabuk yıldız güçlerini de alalım. Ön gösterim diyor abi. Hepsini sırayla deneyeceğiz zaten. Yıl Zaten dur abi. Şunları da hemen bir alalım. Arkadaşlar şunları hemen bir alalım. Şöyle. Çünkü zamanımız yok arkadaşlar. Ee, rozet seçimi falan yapmayacağım. Chester sprayı tamam. Karanlık Chester'ı da deneyeceğiz arkadaşlar.
Roll, explode. Hashtag life goals.
Tek hesaplaşmaya girelim. Evet. Yeni karakteri deniyoruz arkadaşlar. Evet. Bakın arkadaşlar sprey de böyle. Saldırısı böyle. Abi bana bulaşmayın ya.
Share, like, and subscribe. Doing it for the lulz.
Rozetleri de böyle arkadaşlar.
Oh, so much anger.
Abi bir salın ya. Kimse yok değil mi? Tamam. Kimse yok değil mi abi? Abi bu arada hiç hasar vermedim söyleyeyim. Abi millet hasar verdi ama ben hiç hasar veremedim. Hazır yokken alalım şunları da. Tamam, hesaplaşmaya geldik, gel. Evet hocam. Chester böyle hocam. Karanlık Chester de deneyeceğiz arkadaşlar. Çabuk arkadaşlar, bu video on beş dakikaya çekerse video videoyu daha hiç şey yapamayız. Neyse öldürsün arkadaşlar.
Almost have it all.
Ultilerini bu arada denemedik ama ultilerinde e, vaktimiz kalmaz arkadaşlar. E, bir sonraki videoda çekeriz arkadaşlar. Gray falan denersek. Evet arkadaşlar. Bu arada Gray, Gray ile ilgili böyle video atmadım. Aksesuar kullanmayı unuttuk arkadaşlar. Neyse ben size short atarım. Oradan gösteririm arkadaşlar. Ön gösterim. Tamam hocam, şimdi bir tek hesaplaşma daha atalım. Karanlık Chester'lı bu sefer. Sonra da videoyu bitiririz. Bu arada kazanma ve kaybetme animasyonlarını göstermeyeceğim. Bu neymiş? Evet tamam. Bir şey yapamazsın ki hocam. Bu arada e, gaz gaz
Oh, so much anger.
ha hızlandırıyor. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu Jackie'de de var. Oy! Öldürdük. Ö- öldürdük arkadaşlar. Gazı öldürdük. Abi şu gasa gaz ve dur dur. Hatta Chester'a özel sprey şey yaptım. Chester zaten hızlı hocam bizim için. Altı savaşçı var daha. Şuralara genellikle saklanıyorlar. Şu gasa ve şu gaz ve seme Şu gaz ve arkadaşlar.
Hashtag oh my god, hashtag pain. Share, like, and subscribe.
Ya oğlum bir sal ya.
Time, please.
Bir sal oğlum. Terbiyesiz ya. Ben sana yedirecektim ama.
Teamwork makes the dream work.
Evet arkadaşlar. E, dedik. Dur hatta e, hazır zamanımız varken
The best brawlers make the best teams.
e, şunun aksesuarını göstereyim. Şu aksesuarı. Ama ultilerini göstermeye şimdi vaktimiz kalmaz. Zaten arkadaşlar zaten bir tanesini gördünüz.
To brawl or not to brawl?
Ama gene onu da tekrar göstereyim. Yani ultimiz dolunca şey yapıyor. Süperimiz dolu olması gerek. Bakın bu da değiştiriyor. Sağlık yani az önceki savaştığımız. Bir tane daha dolduruyorum. İşte burada sersemletme geldi ya. Bunu değiştirdim. Bomba geldi arkadaşlar. Dynamike'ın aynı Dynamike'ın şeyi. Daha herkese Emz gibi. Arkadaşlar bu da biliyorsunuz ki Emz'in spreyinden oluşmuş. Emz'in spreyi. Bu Emz'in arkadaşlar. Bakın. Ben size zaten hepsini göstereceğim. Gene Dynamike'ın şeyi geldi. Oy. Abi duvarları bile kırıyor. Hep bu geliyor abi. Bu.
You are worse than Mandy.
Bu da ultileri değiştiriyor. Çok iyi bir şey. Karakteri de sevdim. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.